Annem de zamanında halı dokunmuştu. Haftalarca uğraşmıştı. Hasibe annemi. mi? Hı. Satarken o kadar az para verdiler ki. Bu parayı satacağım ama kendi ellerimle sökerim dedi. Vallahi dediğini de yaptı. Lime lime etti güzelim halıyı. Hadi ya. Delidir benim annem. Nevri döndü mü kimseye tanımaz. Sen de ona çekmişsin herhalde. Ben ona benzemiyorum. Bir daha bunu söyleme. Tamam. Söyleme. Hadi ya. Ali hani bu çok güzelmiş. Evet, güzelmiş. Bu da çok güzelmiş. Hakkını veriyorlar mı senin? Ceyiz paramı denkleştirsem yeter abla. Fazlasında gözüm yok benim. Abla sen de evlen. Sana da dokuruz. Biz evliyiz zaten. üstünüz yok da ondan da değilim. Kusura bakmayın. Nereden bileceksin canım? Ne kadar verirsin bu olayı? Size bir şeyler yaparız abla. Sen kimsin kardeşim? Abileriyim bunların. O zaman abilerini bil de konuş. Karışma. Onlar anlamaz beyim. Satışçı bende. Kim emek verdiyse, kim alın teri döktüyse o konuşsun. Tamam? Hı. Gelin bakalım kızlar. Buradaki bütün hallara, ne istiyorsun? Söyleyin bakalım.